Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine videomuza hoş geldiniz. Şimdi birazdan kümesi açacağım. Kazlarımız koşuya çıkacak. Sevinç çığlıkları atacak. Kanatlarını açıp koşturacak. Onlarla size bir paylaşayım dedim. Şöyle bir açalım şimdi kümesi. Bekliyorlar onlar da. Şöyle kamerayı çevireyim onlara doğru. Kümes açılışı yapalım şöyle. Bugün böyle hep beraber bir açılış yapalım dedik kümesimizin. Evet, mutluluktan koşuya çıktı hepsi. Bizim Kara Şimşek de dahil. Aynı o da kaz zannediyor kendini. Onlar ne yapıyorsa aynısını yapıyor. Kara Şimşek. Aha, kapı kapanmış. Aha, içeride kalan olmuş. Önüne taş koymadık. Evet arkadaşlar. Kümesimizin hali de böyle. Şimdi bunlar derdi hepsi ota gitmek. Birazdan hepsini ota salarız. Hepsi otlamaya başlarlar. Şurada da arkadaşlar şu çukur var şurada. Şu ağacın hemen dibinde. 2 gün önce oraya düştüm. Ayağım şişti. Hala ayağım rahatsız. Şimdilik böyle idare ediyoruz bakalım. Video çekmeyecektim birkaç gün daha ama hadi dedim sizi videosuz bırakmayayım. Bunlar şimdi burada biraz bağırışsınlar, çağırışsınlar. Sonra devam ederiz arkadaşlar videomuza. Şimdi bunların su meselelerini halledelim. Bak akşamdan buraya su bırakıyorum. 3 tane 4 tane böyle kova. Hepsini halletmişler, içmişler. Yemliklerini bırakmıştım. Biraz yem koymuştum. 2 tane de liyenle. Onları da halletmişler. Velhasıl şimdilik bir sıkıntıları yok Allah'a şükür. Sonra devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gene kazlarımızı otla buluşturduk. Başladılar. Araziye çıktık. Elimizde de değnek. Düşmemek için. Ayakta sakat, yavaş yavaş gideceğiz bakalım bunları burada. Bunlar da burada girdiğimiz zaman mutlu oluyorlar. Öyle bizim orada çünkü yeşillik falan yok. Bunlar da mutlu olunca ben de mutlu oluyorum. Böyle böyle devam ediyoruz bakalım. Hayat devam ediyor arkadaşlar.
Bunları biraz çıkartalım. Biraz havalansınlar. Birazdan bunlar karınları doydu mu tekrar içeriye giriyorlar. Bizim hemen oraya su içmeye. Tekrar yerlerine gidiyorlar yatmaya. O zaman da ufakları çıkartırız biraz da. Biraz da ufaklar olur. Bunları günde bir yaklaşık 2 veya 3 sefer buraya salıyorum. Şimdi her zaman salmıyorum buraya. Kontrol zor oluyor. Çünkü buranın etrafı açık. Yani belirli bir yerleri kapalı, bir yerleri açık. Başkasının bahçeleri de var. Oralara da sıkıntı olmasın diye. Yani caddeye doğru kapalı ama yola doğru, diğer bahçelere doğru açık. Onun için şimdilik böyle aralarındayım. Şöyle yarım saat, bir saat karınlarını doyurdukları zaman, ne zaman kendileri içeriye doğru yollandığı zaman kapıyı kapatıyorum. Ondan sonra bunlar dinleniyorlar. Küçükleri salmaya başlayacağım inşallah bugün. Küçüklerin de başında bekliyor. Bu küçüklere de kuzgunlar falan var. Kartallar. Kartal diyorum pardon. Kargalar. Onlar musallat oldular. Onların başını bekliyorum. Yani uzaktan takip ediyorum. Başını bekliyorum dediysem yani uzaktan takip ediyorum işte. Yani başını bekleme diye bir şey yok. Burayı da zaten ben niye geldim? Video çekeyim diye geldim. Normalde ben böyle değil. Elime çayımı alıyorum. Kenarda bir yerde oturuyorum. Şimdi size ben video çekeyim diye, hem sohbet edelim diye, hem kazları görün diye öyle geldim. Arkadaşlar kaz yetiştirmek kolay, güzeldir. Böyle basit bir şekilde otu oldu mu bahçe aralarında böyle güzel güzel. Zaten buralar çok ottu, bakın nasıl aralamışlar. Daha da aralayacaklar. Yani şu yerler, yerleri göstereyim şöyle. Şu yerler şöyleydi. Şu şekilde böyle her taraf böyleydi. Yavaş yavaş araladılar. Bizim giriş yerini hemen temizlediler. Yani yayıla yayıla gün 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 temizleye temizleye gidiyorlar. Ben çok fazla bırakmıyorum. Yani çok fazla aşırı yayılmasınlar diye. Dediğim gibi bahçeler var çünkü ilerleyen dönemlerde. Böyle parça parça ben şey yapıyorum ki yani burayı bitirsinler. Sonra öteki tarafa geçeriz. Sonra öyle kontrollü bir şekilde yavaş yavaş, acele etmeden yavaş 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 öyle otluyor. Yem vermiyorum arkadaşlar. Bir akşamları birazcık böyle şeylere birbirleriyle çok böyle didişmesinler, kaynaşmasınlar diye böyle yem veriyorum bazen şeye, kümese koyuyorum. O da az bir şey. Onun dışında gündüzleri yem yok, su var. Zaten şöyle meydanı göstereyim ben de. Yem olmadığını görün. Yemlikler şurada 3 tane. Benim liyenler üçü de şurada. Şöyle.
3 tanesi de şurada duruyor. Etrafta da yemlik yok zaten. Sadece kovalarla su var. Herhangi bir yemlik de göremezsiniz. Yemliklerim hepsi boş. Şu anda üst üste akşam üstüne doğru birazcık belki verirsem bir. Akşam üstüne niye veriyorum? Aç kaldıklarından değil de ya kaz milleti biraz boşta kaldı mı ya kendiyle oynayacak ya sağla sola uğraşacak. Onunla uğraşmasınlar diye biraz böyle yemle, otla, bir şeyle. Yani aslında balya otum olsa, böyle yonca balyası falan bir olsa bırakıversem onları didikleseler o zaman hiç kimse kimseyle uğraşmaz. Öteki türlü canları sıkıldıkça birbirleriyle uğraşıyorlar. Onun için kümeste ne kadar az dururlarsa o kadar iyi. Ne kadar çok dururlarsa o kadar birbirleriyle uğraşıyorlar arkadaşlar. Bizim bu küçük civcivler zaten bunlar büyüdüler. 70 belki de 80 günlük oldu. Tam gününü bilmiyorum. Şimdi aklımda değil. Yazılıdır da defterde. Şimdi tarih olarak bilmiyorum. Bunlar dediğim gibi bunlar artık 30 tanelik gruptu. Bunlar tamamen posayla, rolantide yetiştirilen hayvanlar oldu. Yani herhangi bir şekilde sıkmadan hayvanları, acele etmeden. Mesela benimle beraber alan bir arkadaş var. Benden yaklaşık bir hafta sonra almasına rağmen o ilk civcivleri olduğu için benden belki de yarım kilo falan fazlalığı vardır onun. Belki hayvanların da yarım kilo, 750 gram da olabilir. Yani onlar biraz daha yemle şeyle baktılar. Daha diri baktılar. Ama ya dirilik şeylik önemli değil benim için. Ben rolantide baktım. Çünkü benim uzun vadeli bunlar damızlık olacak. Yavaş yavaş biz de şeyden sonra, Ekim'den sonra yavaş yavaş biz bunlara yüklemeye başlarız. Yükledikten sonra zaten bir sıkıntımız olmaz Allah'ın izniyle. Yükleme yaptıktan sonra hayvan toparlanıyor. Şimdi biz buna ne yaptık? Hayvanın kasası güzel olsun ilk etapta. Biz bunlara zaten piliç geliştirme, ben besi yemi vermedim bunlara. Çünkü hayvanın benim besiyle bir işi yok. Geliştirme verdim. Hayvan güzel kasalandı. Güzel gelişti. Şey olarak, boyut olarak gelişti. İçini doldurmak kolay. Önemli olan gelişmesi. Geliştikten sonra da içini doldurmak çok basit arkadaşlar. Verirsiniz arpayı, mısırı, buğdayı. İçini bol bol içini dolduruverirler kısa sürede. Ama dediğim gibi tane olarak vermeyin. Kırın, ezin, ne bileyim ıslatın, bir şeyler yapın. O çünkü hayvanın, bu hayvanlarda her zaman demişimdir. Bu hayvanlarda kursak yok, mide yok, taşlık var. Sindirim sistemleri hızlı çalışıyor. Onun için yediklerini, içtiklerini çok hızlı sindirip atıyorlar. Sindirebildiklerini sindiriyorlar. Sindiremediklerini sindirmeden atıyorlar arkadaşlar.
Onun için ne kadar yumuşak, ne kadar kırılmış, ne kadar ezilmiş verirseniz özellikle tane yemleri, çünkü tane yemlerin etrafı serttir arkadaşlar. Hani mısırın da serttir. Arpanın, buğdayın da kabuğu serttir. Yani kırması normalde hayvanın sindirmesi zor olur. Yani büyük baş, küçük baş olsa sindirir. Çünkü midede belirli bir sistemde birkaç saat duruyor yani. Belki 5 saat, 4 saat falan midede dolanıyor. Bağırsakta, midede, orada burada dolanıyor. Sindirim sistemleri çalışıyor. Ama bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunda kursak da yok. Bu doyduğunu da çok fazla anlamıyor. Sıkıldı mı bırakıyor. Bu yiyor, gübreye çeviriyor. Yiyor, gübreye çeviriyor. En güzel şey bunu ottur arkadaşlar. Güzel güzel otlayacaksınız. Böyle en küçük otlara dahi temizliyor. Size hiç masraf olmasın. Bedavadan besleyin işte. Bedavadan damızlık yönetimi budur arkadaşlar. Araziniz varsa parça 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 otlatabilirsiniz. Hepsini birden salarsanız hepsini birden heder ederler, ezerler. Ne diyorlar ona? Ezerler, gübrelerler. Yazık olur ekili yerinize. Eğer ekili yeriniz varsa. Her zaman için demişimdir, parça parça otlatın. Daha büyük arazileriniz varsa kendiniz ekin, kendiniz biçin önüne getirin. Eğer ki yonca bahçeniz, yani tarlanız varsa, diyelim ki 10 dönüm yonca tarlanız var, yoncayı ektiniz, salmayın bunun içine. Biçin biçin atın önüne. Ama 2-3 dönüm yoncanız vardır, onu salabilirsiniz. Onda bir şey olmaz. Arkadaşlar işte kazlar otlamaya çıkınca hiç gürültü patırtı yok. Sadece kuş sesi duyuyorsunuz etrafta. Bir de benim sesimi duyuyorsunuz. Yani bir de arı kovan. Tarçın, sen ne yapıyorsun? Sen de mi otlamaya başladın kızım? Hayırdır? Bu da otlamaya başladı. Hadi hayır olsun bakalım. Ya arkadaş buraya gelen havasından mıdır, suyundan mıdır? Hiç akıllı uslu bir tanesi gelmez mi ya? Hepsi ördeği aldık. Ördek onlara benzedi. Kaza benzedi. Köpek diye aldık. Bu da yakında şimdi yumurtlar da. Oğlum sen ne yiyorsun lan? Da oğlum diyorum. Kızım sen ne yiyorsun? Hayırdır? Ne kadar da iştahlı yiyor ya. Hayırdır sen ne yiyorsun? Bak oraya yanaşma. Orada kovanlar var. Allah kuyruğuna geçen bir arı soktu. Bir saat bağırdın. Bırak şimdi orada otu yiyip durma. Kalk başka yerde ye otunu. Tam kovanın yanında ot yiyorsun. Geçen beni de sokmuştu iki tane arı da. Ya arı sanki öyle bir şey geliyor. Arı hani vız vız yapar ya. Yok bu direkt iğneyi çıkartmış. Kuyruğundan bana dalışa geçti ya. Mızrak gibi sapladı. Ben de anlamadım ne olduğunu ya. Bir anda baktım mızrak gibi battı bana. Hayır bir tanesi battı aynı gün, ikincisi de saplandı.
Evet arkadaşlar, bakın ağaçlar ne kadar, hani küçük çam ağaçları var, küçük ağaçlar var. Küçük ağaçlara kesinlikle zarar vermiyor arkadaşlar. Yani o fidanlara, burası fidelik zaten. Fidanlara asla zarar vermiyor. Etrafındaki otları yiyorlar. Siz de zaten görüyorsunuz. Ben de şöyle dikkat edeyim. Bir ayağım çukura düşmesin tekrardan. Elimde de böyle devamlı desteğim var. Anca durabiliyorum çünkü sağ ayağım sıkıntılı. Hala şiş yani. Bugün böyle arkadaşlar. Bugün böyle otlayacağız. Ben şimdi buradan kapatayım. Biraz da küçükleri gösteririz daha sonra. Küçüklerin de boyutları var. Bir iki kümes de ayrı ayrı var. O en küçüklerini çıkarmıyorum daha. Şimdi biraz daha büyüklerini çıkartacağım. Onu da birazdan bir videonun devamında göreceğiniz. Şimdi ben bunu burada kapatayım. Çok burada da sıkmayalım. Küçüklerden de gösteririz. Oradan da vedalaşırız. Evet arkadaşlar. Bunlar da minnoşlar. Yani bir minnoşların bir büyükleri. Daha küçük minnoşlar daha duruyor. Onları çıkarmadım. Onlar daha zaten bir haftayı bile doldurmadılar. Bunlar tam siyah olanlar Çorum kazları arkadaşlar. Beyaz olanlar zaten mas, onlar belli. Bizim o Çorum kazların soyu sopu belli zaten. Bizim o 3 tane 3+1 olan ailenin çocukları bunlar. Ben şöyle oturayım. Onlar da korktu tabii benim oturmam ama dolanır gelirler onlar da. Birazdan şöyle şu tarafa doğru geçerler şimdi. Burada ben bekliyorum. Neden? Çünkü neydi onun ismi? Ortalıkta karga, kuzgun böyle yabancı yırtıcı hayvanlar var. Tabii bunların biraz daha büyümesi lazım. Öteki kazlarla bir ilgisi yok. Ne kadar yırtıcı hayvan olursa olsun kazlarla bir ilgisi yok. Kazlar zaten dışarıda, onların başını beklemiyoruz. Bu arada kazlar, büyükler şey yaptı. Neydi onun ismi? Şeylerini yediler, otlarını yediler. Hepsi şimdi çekildiler. Bakın ne kadar sessiz bir durum var. Hepsinin karnı tok. Şöyle ben göstereyim büyükleri de. Herkes suyun başına geçti. Kimisi yattı, dinleniyor. İşte böyle grup grup yatıyorlar işte oralarda, karşılarda falan hepsi şu şekil. Bir grup yukarıda, bir grup aşağıda. Şöyle. Arkadaşlar buranın en güzel şeyi... Tarçın! Buraya gel! Ne arıyorsun orada? Milletin bahçesinde. Kazıyor sonra milletin bahçesine şikayet geliyor. Bağla köpeği diye. Tarçın! Buraya!
Tarçın yaramaz. Bağlamak istemiyorum. Ama milletin bahçesinde gidiyor. Emek veriyor herkes burada. O da gidiyor kazıyor onları. Sıkıntı ediyor. Bakalım belki de bağlarım yani, tam bilmiyorum. Ama bağlamaktan pek yana değilim ama rahat da durmuyor. Arkadaşlar uzun lafın kısası bu işin püf noktasını açıklıyorum şu andan itibaren. Arkadaşlar hayvanı seveceğiniz. Sevmediğiniz takdirse gökten altın da yağsa olmaz arkadaşlar. Yani yapamazsınız. Yani bu kazı hepsi Cumhuriyet altını da olsa yapamazsınız arkadaşlar. Çünkü sevmediğiniz takdirde. Bunları alıp da sadece mal olarak görürseniz, can olarak değil de mal olarak görürseniz bu işte başarılı olamazsınız arkadaşlar. Bakın ben bunun püf noktasını söyleyeyim. Bu işin püf noktası arkadaşlar sevgidir, hayvan sevgisidir. Sevgidir. İkincisi de üretmektir arkadaşlar. Yani aracı gibi değil. Bir yerden alayım, büyüteyim, öteki tarafa vereyim, kestireyim derseniz oradan bir para kazanma olur ama gerçek bu işin zevki üretmektir arkadaşlar. Buradan civciv şeyden, yumurtadan civciv çıkartarak kendi ürününüzü, kendi mahsulünüzü üretmektir. Bakın bir tane dişi, bir tane erkek yaklaşık 30-35 tane daha yumurta 50 tane yumurta yapar. 30 tane 35 tane de civciv çıkartabilir arkadaşlar. Bakın bir tane şeyden söylüyorum. Bir dişi bir erkekten söylüyorum yani. Ne kadar üretmeye yatkın iyi bir durum yani. Hayvanlar masrafsız, şeysiz, ne diyorlar ona, insanları çok üzmüyor. Yani otla bile hayatını idame eden. Yani siz bir tavuk civcivini otla besleyemezsiniz. Ama kaz civcivini işte şöyle yaklaşık 15 günlük, 20 günlük, 25 günlük hayvanı otla beslersiniz. Ayrıca güzel et tutuyor. Hani sadece kendi eviniz için bile besleseniz böyle 5 tane 10 tane gibi üretim yaparak, bu işin şeyi üretimdir arkadaşlar. Bakın yukarıda şeyler geziyor. Şimdi bizim şeyleri çıkartınca yukarıda hareketlilik başladı kuşlarda. Ben burada olmasam sıkıntı oluşturacaklar. Siz de arkadaşlar dikkat edin. Kuş hareketleri böyle dikkat edin. Yani özellikle küçükse dikkat edin. Büyüyünce sıkıntı yok. Şöyle büyük olduğu zaman bizimki, yani bunlara ben hiç düşünmüyorum bile. Bunlar gece bile bazen gece bile serbest kalıyor. Yani sıkıntı olmuyor. Ama böyle küçükken emek veriyorsunuz arkadaşlar. Emeğiniz zayi olmasın. Yani biz görüyoruz. Bizim burada mahsulümüz nedir arkadaşlar? Yumurtadır. Yumurtadan sonra nedir? Civcivdir. Nasıl ki bir insan bir tane fidan eker, 3 sene 4 sene bekler meyvesini aldıktan sonra nasıl sevinirse biz de arkadaşlar kazı alıyoruz mesela, civcivken alıyoruz, büyütüyoruz, büyütüyoruz, yumurtluyor. Yumurtladıktan sonra tekrar civciv haline geliyor. İşte bizim de meyvemiz bu arkadaşlar.
Hem vatana millete bir hizmet ediyoruz, et üretiyoruz, sağlıklı bir et üretiyoruz. Hem de üretmenin hazzı, güzelliği ayrı bir şeydir. Yani bunu yapan bilir arkadaşlar. Bunu yapın. Ya hiçbir şey yapmazsanız evde saksıda domates bile üretseniz ne kadar bir hoşunuza gidecek. Yani üretmek kadar güzel bir şey yoktur arkadaşlar. Özellikle gençler arkadaşlar. Bu gençler üretse daha faydalı olur. Gençler biraz böyle artık televizyondaki dizilerden midir, başka yerlerden midir etkileniyorlar arkadaşlar. Hazır para, çabuk para. Hani böyle ayağım hemen arabamız olsun. İşte 18-20 yaşında bir çocuk bile bir arabam olsun. İşte kafelere gideyim şöyle istediğim gibi rahat rahat paramı harcayayım. Arkadaşlar üretmeden yapmadan olmaz. Bu her şey dizilerdeki toz pembe gibi işler yürümüyor. Yani işinizin yaparsanız bu işte para var arkadaşlar. Bakın ne iş yaparsanız yapın, duvar ustası da olsanız, elektrikçi de olsanız, su tesisatçısı, berber de olsanız en iyisini yapın, para var arkadaşlar. Bunun da iyisini yapın, bunda da para var. Ben şimdi 10 tane üretici olalım. Benim civcivlerimle diğer 10 tane üreticinin civcivi yan yana gelsin. Ben daha iyi bakayım. Ben onlardan bir tık daha önde olurum. Yani ne kadar iyi bakarsan, ne kadar güzel üretirsen o senin elinde. Sen daha önde kalırsın. Daha sağlıklı hayvan üretirsin. Daha sağlıklı hayvan demek bir daha alan kişi bir daha alır senden. Çünkü arkadaşlar kesime alan arkadaşlar ticari anlamda alanlar civcivi 500 tane 1000 tane adetli alıyorlar. Hani adam diyor ki ya 5000 tane civciv kime satacağım? Arkadaşlar 5000 tane civciv dedim 5 tane üretici demek. Yani 5 tane insana satmak demek. Yani 1000 1000 alıyorlar zaten. Çünkü bu adam kesim için kesimlik yapan kişi 10 tane 20 tane almaz ki. Ticari olmaz zaten. Yani 200 tane bile alsa ticari olmaz. Kesimlik yapacaksa eğer. Damızlık ayrı. Damızlık meselesi ayrı. Damızlık 200 tane de yeterli gelir. 150-200 tane de yeterli gelir. Ama kesime civciv yetiştirecekse en az 500, en az 1000. 500 ile 1000 arası. Öteki türlü ticari anlamda kurtarmaz onu. Onun için üretici arkadaşlar işini düzgün yaptıktan sonra ya, sezonda 5000 civciv üretmiş, 7000 civciv üretmiş, 10.000 civciv üretmiş çok büyük rakamlar değil arkadaşlar. Zaten dediğim gibi kesimlik alan insanlar 500'den aşağı almıyor. 500'den aşağısı ticari olarak olmaz, kurtarmaz zaten. Kesimlik olarak yine söylüyorum. Altını gene tekrardan tekrardan çiziyorum ki bak sonra tekrardan bana diyorsunuz ki tekrarı düşün ama altına yorumlara yazıyorsunuz. Böyle dedin şöyle dedin diye. Arkadaşlar iyi dinleyin. 500 tane üzeri kesimliktir.
Yani civcivi aldın 3 ay sonra, 4 ay sonra, 5 ay sonra kesime getirdin. Tamam verdin, kestirdin. Veya toptan verdin, aldığın yere dedin ki canlı olarak verdin. O ayrı. Damızlık ayrı. Damızlığı alırsın. Senin artık o yumurtlama dönemine kadar yumurtlatırsın. Sonra yumurtalarını alırsın, civcivini çıkartırsın. Tekrar bakımını yaparsın. Öteki seneye kadar tekrar yumurtaya getirsin. Bu bir döngü gider. O senin kapasiten vardır. Bir hedefin vardır. 150 tane, 200 tane yaparsın. Kimisi 500 tane yapar, kapasitesi vardır. Kimisi 1000 tane damızlık yapar. O dediğim gibi o insanların bütçesine göre, arazisine göre, kapasitesine göre, piyasadaki işlevine göre mesela adam şimdi altın kazdan gene örnek vereyim. Adam 200 bin tane civciv satıyor. Düşünmüyor ki ben 200 bin tane civciv üreteceğim. Kime satarım diye öyle bir derdi yok. Yani niye düşünmüyor bu adam? Çünkü piyasada yer edinmiş artık. Yani biz 5000 tane kime satarız diye millet dertleniyor. Adam 200 bin tane civciv üretiyor. Dertlenmiyor. Adamın hedefi 1 milyon diyor şu an. Hedefimiz diyor 1 milyona çıkaracağız diyor. Bu adam kesinlikle civciv de dahil 1 milyonu bulacak. Yani 200 bini satan 300 bini satacak. 400 bini zorlayacak. Bir o kadar da 300-400 bin tane de kesiyor bu adam. Yani bir yandan da şeyi var bunun. Kesimhanesi var. Kesimlik devamlı yapıyor. Onun için arkadaşlar işini düzgün yapan kazanır. İşini düzgün yapmayan her zaman ne yaparsa yapsın, arı da yapsa, bal işi de yapsa, büyük başta yapsa, küçük başta yapsa, ne yaparsa yapsın arkadaş işini düzgün yapmayan her zaman kaybetmeye mahkumdur. Kendine güveneceksin arkadaşlar. Burada hayvancılık yapıyorsan hayvanı seveceksin. Ya bitkiye bile insan sevgiyle baksa ayrı bir güzelleşiyor. Bırakın hayvanı, şöyle bir çiçeğe bile böyle bir sevgiyle yaklaşsan, onunla konuşsan, ya çiçek bile değişik açıyor. Onun için şu güzelliğe bak, şu bak bunlar yumurtaydı. Ufacık yumurtalardı bunlar. Bak ne hale geldiler. Daha da büyüyorlar. Hem bunlar para da kazandırıyor insanlara. Hem seviliyorsun, hem böyle severek bakıyorsun, hem de satıyorsun, para da kazanıyorsun. Daha ne olsun? Kesiyorsun, yiyorsun. Sana et, sağlıklı bir et veriyor. Her şey var işte. Ben mesela kendime 20-25 tane bu sene hedefim var. Kesimlik sadece kendime özel olarak. Niye gideyim hiç şeyi belli olmayan etleri alayım? Adamlar dana eti diye yaşlı inek etlerini satıyorlar. Ne olduğu belli olmayan yurt dışından ilaçlı şeyli, ne diyorlar ona? Bir sürü ıvırlı zıvırlı katkılı şeyler yediriyorlar, yem yediriyorlar. Bak ben burada bunları otluyorum burada. Sadece arpaydı, buğdaydı, mısırdı, öyle otur yemlerle, otla hayvanlar gelişiyor. Onun için sağlıklı et, sağlıklı da insan demektir arkadaşlar. Bizimkiler burada bir güreşe başladılar. Hadi bakalım.
Ha, bizim Polat buranın şeyi. Polat onu katladı bir tanesini orada. Şimdi ben buranın şeyiyim diye bağırıyor, kafayı da kaldırmış. Evet, Polat burada. Eşleri de hemen biri sağında biri solunda zaten. Ayrılmıyorlar onlar. Neyse arkadaşlar, çok uzattık gene. Bir videomuzun da sonuna geldik. Ben her zaman demişimdir arkadaşlar. Son sözüm şu olsun. Üretim her zaman kazandırır ama bilinçli üretim arkadaşlar. Hani bir söz vardır. Saldım çayıra Mevlam kayıra derler ya. O değil bizim işimiz. Biz her şeyimizi ölçeceğiz, biçeceğiz, tartacağız, toplayacağız, çıkaracağız. Hepimizi matematikle, özellikle matematikle yapacağız arkadaşlar. Tarihini atacağız, ilaçlarını vereceğiz, şeylerini, her şeyini bilinçli bir şekilde yapacağız. Bu iş çok kolay. Yeter ki direksiyonda siz olun. Başkasına bırakmayın. Direksiyonda siz olun. Direksiyonda siz olduktan sonra sıkıntı olmaz arkadaşlar. İşin yolunda bulunun. Allah zaten sizin yolunuzu açıyor. Yeter ki dürüstçe siz işin yolunda bulunun. Ben bile yani buralara kadar geleceğimi de bilmiyordum. Bir arkadaşım vesile oldu. Böyle yürüdük gittik işte. Neyse arkadaşlar, ben de çok uzattım. Herkese Allah'a emanet olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.